Evet, iyi günler arkadaşlar. Bugün size Meddata ön muhasebe eğitimiyle ilgili kısa bir video yayınlayacağız. Videomuzda Meddata'nın medikal muhasebe dediğimiz ön muhasebe kısmından istatistikleri alabileceğimiz bir kısım. Meddata'mızı açıyoruz. Açılan ekran bizim turkuaz modülümüz, mavi Meddata modülümüz. Burada herkesin kendi kullanıcı ve şifresi var. Bu kullanıcı kodu ve şifresiyle hangi bölüme, hangi şeye gireceğini görüyoruz. Bu da bizim kasayla ilgili. Bunu tamam deyip devam ediyoruz. Bu açılan ekran bizim aslında bir yönetici modülümüz. Yani hastaneyle ilgili neler yapıldığına dair detaylı bir istatistik olarak, çalışma olarak yapabileceğimiz bir bölüm. Tamamıyla kapsayıcı bir bölüm. Burada kasaları parasal olarak bütün her şeyi elinizin avucunuzun içinde. Yani faturadan tutun her şeye kadar burada. Tabii ki ama bunlar neye bağlı? Bizim yetkilerimize bağlı. Yani tabii ki bilgi işlemin size vermiş olduğu yetkilere dayanarak buradaki bölümlere girebilirsiniz. Bu bölümler ona dair açık olur. Şimdi gelelim burada neler var ana menümüzde. İlk ana menümüzde vezneler, doktor performans, toplam gelir, bir de kurum işlemleri dediğimiz bölümler var. Bu en sondaki kurum işlemleri bölüm bizim faturalandırmayla ilgili. Aynı zamanda bir hastayla ilgili detaylı görebileceğiniz bilgiler var. Ben veznelerinden devam edelim. Burada tarih aralığı, ben geçmiş yönelik vereceğim şöyle biraz. 0103 ile örneğin 0503 arasındaki ara dediğim zaman burada açık olanlar geliyor. Bu kasa ne anlama geliyor? Bizim hasta kayıt kabuldeki arkadaşların günlük aynı şey gibi düşünün, böyle günlük ciroların tuttuğu, paralarını aldığı, hastalardan aldığı kasaları sabahları açıyorlar, akşamları kapatıyorlar. Bu anlama geliyor. Buradan kapalılara bakalım biz. Daha önceki. Bakın burada her kişinin, yani her hasta kayıt kabulcünün bir kasası var. Hangi saatte açmış, hangi saatte kapatmış. Sabah 8'de açmış, akşam 16'da açmış anlamına geliyor. Bu kasalar kapandıktan sonra herhangi bir işlem yapılamaz. Düzeltme vesaire yapma imkanı yok. O yüzden günlük kasaları herkes düzgün bir şekilde tutması lazım. Bakın buradan nakit ve kredi kartı olarak da görebiliyoruz. Yani hangi kasanın bugünkü tarih aralığında ne kadar nakit, ne kadar kredi kartı, çek, havale gibi kasa toplamı miktarını görebiliyoruz. Bunun daha detayını görmek istersek üzerine gelip tek kasa ayrıntısı diyerek bunun detayını görüyoruz. Yani hangi hastalardan ne kadar para alınmış, neler yapılmış, bunun gibi işlemlerini görüyoruz.
Bakın açıldı kasamız. Giriş, nakit giriş, kredi kartı girişi gibi şeklinde görebiliyoruz. Toplam. Bu çıkışta bizim yani indirim olmuş olabilir. Hastalardan geri iade etmiş olabiliriz. Bu gibi işlemleri görüyoruz. Şu üst tarafta da kasa giriş çıkış detaylı var. Yani hangi hastadan ne kadar para aldığımızı, peşin mi kredi kartı mı şeklinde indirim yaptıysak ne için indirim yaptık onun gibi bilgilerini görebiliyoruz. Buradan ön izleme ve yazdır butonuna çıktısını alabiliriz. Buradan tarih saate göre, hastaya göre, cari hesaba göre gibi seçeneklerimiz mevcuttur. Burada tamamen bir kasa raporu. Yani gün sonunda verilmiş olan kasanın kontrolünü yapmış olduğumuz bir menü. Burada birden fazla kasa dökümü alabiliriz. Şu şekilde seçerek, bu şekilde seçtikten sonra seçili kasa ayrıntısı diyerek de ekstradan seçmiş olduğum, yani o günkü seçmiş olduğum hastaların toplu bir şekilde dökümünü de almam mümkün. Dediğimiz gibi vezneler modülümüz bu arkadaşlar. Doktor performans modülüne gelelim. Doktor performans da bizim doktorların hak edişlerinin hesaplandığı, doktor hak edişlerinin tanımlama değil de hesaplandığı bir bölüm. Biz burada yüzdelik olarak pay ve payda olarak da verebiliyoruz bunları, doktor performanslarını. Şurada üst tarafta bir filtrelendirme seçenekleri var. Doktor adına göre, işleme göre, istatistik grubuna, özel gruba göre gibi istatistik, yani böyle filtrelendirebileceğimiz alanlar mevcut. Alt tarafta da filtrelendirdiğimiz alanı nasıl? Yani grup doktor bazında, işlem bazında ayrıntılı şeklinde mevcut. Biz herhangi bir tane doktor seçelim. O doktor üzerine gidelim. Bir tane Bülent Hoca'yı seçtik. Tarih aralığında şöyle 10 günlük, hatta şöyle 20.03 diyelim. Tarih aralığında verelim. Vermiş olduğum bu tarih aralığında Bülent Hoca'nın bakın sadece doktor bazında, yani o doktorun bölümü, yapmış olduğu işlem adeti, miktarı, işlem miktarı, hak ediş miktarı gibi ve maliyeti gibi sütunları görüyoruz. Ben bunu daha detaylı görmek istiyorsam, hatta bakın şu yeşil alan çok önemli, bizim en önemli kısmımız. Doktor bazında, doktor istatistik grup bazında gibi. Mesela biz daha ayrıntılı görelim. Ayrıntılı görelim dediğim zaman yani hangi hastadan, hangi ilaçtan, hangi şeyden ne kadar hak ediş olmuş oldu, işlem ücretinin miktarını görüyoruz. Buradan maliyetini görebiliriz. Hak edişte bizim işte en önemli kısım burası. Yani biz dahiliye muayenesinden doktorumuza %25 hak ediş vermişiz. Bakın burada tabii ki bunu neye göre vermişiz? Burada önemli bir kriterimiz var.
Dahiliye muayenesi dediğimiz an bakın birisinden %25, birisinden %20. Niye? İkisi farklı. Çünkü bakın birisi fark, birisi kurum. Bu çok önemli. Yani hastalardan ücreti alırken biz bir sigorta, özellikle SGK hastalarından bahsediyorum. Bir, SGK hastalarına ilk SGK'ya fatura ettiğimiz miktar. İki, hastadan almış olduğumuz fark gibi işlemlerden hak ediş veriyoruz doktorlara. Bazen de ekstra fark durumları var. Bu ekstra durumlarda geçerli. Dediğim gibi burada kurum ve fark olarak iki şekilde hak ediş tanımlamışım. Yani hastanın kurumundan alacağım paradan %20 vermişim. Hastanın kendisinden almış olduğumuz, farktan almış olduğumuzdan %25 tanımlamışım. Burada da program kendisi hesaplayarak düşüyor. Kendisi hesaplıyor bu şekilde. Dediğim gibi burada ayrıntılı doktor hasta bazında ayrıntılı günlük analiz raporuna göre burada filtrelendirebileceğiniz seçenekler var. Altında gelir türü, hani dediğim gibi işte şu alt, fatura tipini dediğimiz kurum, fark. Yani ben sadece kurumları görmek istiyorum dersem bakın sadece kurumlar gelir. Kurumlar gelir. Buradan tümü şeklinde de seçebiliriz. Altında bir de poliklinik servis, bu poliklinik servis dediğimiz poliklinikler ayaktan hasta demek, serviste yatan hasta demek. Yani ayaktan ve yatan hastalardan da ne gibi işlemler aldığımızı görebiliriz. Dediğim gibi doktor hak ediş ekranımız arkadaşlar burası. Burada aynı zamanda filtrelendirme yapmamız mevcut. Ben sadece mesela muayeneleri de seçebilirim. Yani şuradaki üstteki filtrelendirme mantığının aynısı bizim buradaki grup filtrelendirmemizde de mevcut. Mesela muayene deyip bunun içinden sadece işte belli bir miktarı, işte kurum ya da farkları da seçebilirsiniz. Bu gibi seçme mevcut arkadaşlar. Aynı zamanda şu şekilde tuttuğunuz istatistik grubunu şuraya atarak da ekstradan da bir grup oluşturabilirsiniz. Yani bu şekilde filtrelendirmemiz mevcut. Yapmış olduğumuz şurada filtrelendirmeye kaldırabiliriz. Yapmış olduğumuz bu çalışmayı sağ tıklayıp Excel'e aktarabilirsiniz. Veyahut da bakın şu sol üst köşede şurada bizim bir görünüm seçeneğimiz var. Buradan nelerin olmasını istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Yani ben buradan sadece doktorun adı, tarihi, grubu, işlemi, işte hak ediş miktarını görmek istiyorum. Başka da bir şey görmek istemiyorum derseniz bu şekilde de seçip sağ tıklayıp Excel'e aktarabilirsiniz. Altta tamamen dediğim gibi filtrelendirme mantığı var. Ya ben neleri istiyorum, şunlar olsun, bunlar olmasın gibi. Biz biraz daha detaylandırdık bu menüde. Bunları görebilirsiniz. Doktor performans kısmımız da bu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun ikinci kısmı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Medikal muhasebe bizim ön muhasebe dediğimiz kısım. Aynı zamanda istatistik alabileceğimiz bir menü. Size daha önceki bölümlerde vezneler ve doktor performansı anlattım. Şimdi toplam gelir kısmına gelelim. Bu toplam geliri şöyle düşünebilirsiniz. Hastanemizde yapılan bütün işlemleri görebileceğimiz, detaylı bir istatistik alabileceğimiz bir menü. Yani bir yönetici raporu aslında burayı öğrenen, yani bu bölümü bilen kişi hastanede neler yapıldığına dair her türlü istatistiği, her türlü ciroyu parasal olarak en önemlisi alabileceği bir menü. Burada bakın yukarıda bir tarih aralığımız var. Bu tarih aralığı sabit. Bu vermiş olduğumuz tarih aralığında mutlaka ara diyoruz ki o tarih aralığındaki bize işlemler geliyor. Şurada da bizim filtrelendirmelerimiz var. Yani süzme dediğimiz verileri kendi istatistiğimize, kendi seçeceğimiz kriterlere göre filtrelendirebileceğimiz bir menü. Bu alt tarafta ise datalarımız geliyor bizim. Yani yapmış istediğimiz datalar. Bu alt kısımda en önemli kısımlardan bir tanesi de bakın bu sarı alan gruplara göre dediğimiz. Burada nasıl bir filtrelendirme istiyoruz? Nasıl bir süzme istiyoruz? Bununla ilgili bir bölüm. Burada işte malzeme işleme göre derseniz malzeme ve işlem bazında neler şöyle sıralayabilirsiniz. Burası bir şöyle düşünün, Excel kullanmışsınız. Excel sayfası gibi düşünebilirsiniz. Excel'in daha gelişmiş tabii ki yani bir anlamda. Burada bakın filtrelendirmelerimiz mevcut. Seçerek buradan hangi işlemden ne kadar yapıldığına dair bu şekilde çentik kadar istediğimiz işlemleri seçebiliriz. Bu şekilde seçme alanımız mevcut. Böyle sağa doğru gittiğimizde buradaki bilgilerimiz var. Bu malzeme işleme göre. Ya ben böyle istemiyorum. Ben bunu daha detaylı olmasını istiyorum. Bakın burada ben ilk başta Sosyal Güvenlik Kurumu'nu seçtim. Sosyal Güvenlik Kurumu üzerinden yapılanları istiyorum gibisinden. Buradan ayrıntılı dediğiniz zaman daha ayrıntılı olarak geliyor işlemlerimiz. Şöyle ayrıntılı diyelim. Yani hasta bazlı gelmiş oluyor. Vermiş olduğum tarih 20 günlük bir liste. 20 günlük bir listenin tam detaylı bir şekilde bütün Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılmış bütün işlemlerini getiriyor şu anda program. Şu şekilde bakın, şu anda yapılan işlemler bunlar. Toplam 364 milyarlık bir işlem yapmışız. Bunun ne kadar ödenmiş, ne kadarı kalmış. Biz Sosyal Güvenlik Kurumu'na bakıyoruz. Bakın şurada dediğim az önceki doktor performansı anlattığım gibi bizim burada kurum katılım payı, K demek katılım payı, yani hastalardan almış olduğumuz, çalışan hastalardan almış olduğumuz 15 TL fark, hastalardan almış olduğumuz fark, ekstra fark ise bazı durumlarda Ekstra almamız gerekebilen otelcilik hizmeti gibi düşünün. Hastaneler aynı zamanda bir otel hizmeti veriyor. Otelcilik hizmeti vermiş olduğumuz durumlar ise biz ekstra fark adı altında alıyoruz. Buradan ona göre de seçebilirsiniz. Kurum dediğimiz ise bizim hastadan değil de hastanın kurumundan, yani sosyal güvenlik kurumu seçtiğim için sosyal güvenlik kurumundan alabileceğim ücret. Fatura edeceğim ücret daha doğrusu. Bu o şekilde görebilirsiniz. Buradan ona göre seçebilirsiniz. Burada bakın biz yine işlem grubu, tarih, saat, yapılan işlem gibi seçenekler mevcut. Sağa doğru gittiğimiz zaman hasta isimlerini görebiliyorsunuz. Hasta telefon bilgileri, adres bilgileri gibi gibi böyle bayağı bir istatistik alabileceğimiz bir menü. Bu menüde de biraz hızlı geçiyorum. Çünkü o alanda hasta bilgileri var. Dediğim gibi burada da mesela bir işlem seçebilirsiniz. O işlemden neler yapıldı? Mesela BT. Bu BT hipofizden kimlere yapılmış? BT boyun, BT MR gibi yapılacak hizmetleri seçebilirsiniz bu şekilde. Seçmiş olduğum bu hizmetleri sağ tıklayıp Excel aktarabilirsiniz. Yani Excel aktarıp Excel'de istediğiniz gibi dizayn yapabilirsiniz. En güzel menüsü de bu. Yani Excel aktarma. Dediğim gibi burası bizim bir toplam gelirde hastanede yapılan bütün ciroyu görebileceğimiz bir alan. Mesela bir yöneticimiz özellikle şöyle sosyal güvenlik kurumunu silelim. Şuradan işlem tetkik filtrelendirme kısmında gruplandırıyoruz. Biz SUT dediğimiz sağlık uygulama tebliğindeki bütün işlemleri gruplandırdık kendi program içinde, grup içinde. Mesela bilgisayarlı tomografi diyelim. Biz bunu BT olarak kısalttık. Bilgisayarlı tomografiden vermiş olduğum tarih aralığında herhangi bir kurum falan seçmedim. Bakın sadece BT seçtim. Ara butonuna bastım. Benim BT yapılan bütün hastalarım detaylı bir şekilde, bakın ayrıntılı dedim. Detaylı bir şekilde geldi. Bunu ben buradan fark veya kurum olarak seçebilirim. Acaba kurumuna, yani kurumlara ne kadar BT hizmeti yapmışım? Kurumlardan alabileceğim para ne kadar? Bu şekilde görebiliriz. Biz kurumlara toplam 65 tane hasta, bakın hasta sayısı da burada yazıyor. Bunu sağ tıklayıp Excel'e aktararak bunun bir istatistiğini alabilirim. Aynı menü şurada da mevcut arkadaşlar. Şurada sol filtrelendirmede bakın şurada görmüş olduğunuz bütün işlemler benim istatistiğini çekebileceğim bütün her şey burada mevcut. Burada da yine seçebiliyorsunuz bu şekilde. Hani ben burada fatura tipini, işte işlemin grubunu olsun, işlemin kendi adı olsun, adı gibi, hastanın adı olsun sadece, adet miktarı olsun gibi gibi böyle istediğiniz bilgileri seçip sadece o bilgiler de ekranınızda gelir. Burada da sağ tıklayıp Excel'e aktar mantığıyla yine aktarabilirsiniz. Dediğim gibi burası bir Filtrelendirme, süzme, aynı zamanda hastaneden yapılan bütün işlemleri, ne işlemleri yapıldığına dair her şeyi görebileceğiniz güzel bir ekran. Şu kısımda ise poliklinik servis kısmında, bu poliklinik demek bizim ayaktan hasta, servis demek yatan hasta. Yani ayaktan yatan gibi düşünebilirsiniz. Hani istatistik alırken ona göre alabilirsiniz. Yani şunu diyebilirsiniz. Bizim yatan hastalarda ne kadar BT çekilmiş, ne kadar MR yapılmış gibi bulabilirsiniz. Gelir türü dediğimiz bir istatistik var. Hani burada da az önce size bahsettiğim fatura tipi dediğimiz bizim bir alan. Fatura tipi dediğimiz bir alan ise bizim işte kurumdan, farktan gibi gelir türlerini seçebilirsiniz. Şurada ciro durumu dediğimiz bir şey var. Bizim kesinleşen ciro, kesinleşmeyen ciro. İstatistik anlamında daha detaya inmek için söyleyeyim. <coughs> Burada kesinleşen ciro bizim tamamıyla alabileceğimiz, almış olduğumuz cirolar parasal olarak. Kesinleşmeyen tüm ciro gibi kasa tarihine göre, yani hastalardan almış olduğumuz paralara göre, fatura tarihine göre, protokol geliş tarihine göre, neye göre almak istiyorsanız buradaki ciro durumuna göre süzebilirsiniz. Burada da işte günübirlik ayaktan yatan tedavi gibi sigorta tipine göre de alabilirsiniz. İcmal durumu dediğimiz ise bizim işte fatura edilen edilmeyen, SGK'ya fatura ettiklerim veya etmediklerim ya da fatura etmeye başlayıp başlamadıklarım gibi istatistiğini alabileceğiniz bir menü. Toplam gelirimiz bu arkadaşlar. Önemli bir menü. Hastane ile ilgili tüm istatistiği detaylı bir şekilde alabileceğiniz bir menü. Yönetici ekranı diyebiliriz daha doğrusu buraya. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Toplam geliri daha önceki videomuzda anlatmıştık. Burada bizim hastane ile ilgili yöneticinin alabileceği bütün bilgileri mevcut. Hani bunları süzerek, filtrelendirerek, kendi kriterlerine göre nasıl bir istatistik almak istiyorsa ona göre burada süzme mantığıyla alabilir. Excel mantığı gibi düşünebilirsiniz bunu. Filtrelendirme mantığını. Bir sonraki menümüz kurum işlemleri menüsü. Kurum işlemleri bizim faturalandırmadaki ilk aşamalarımızdan bir tanesi. Buraya hastalarımızın bilgileri geliyor. Biz hemen şöyle yapalım. Hasta bilgilerini kapatalım. Şöyle, ben de bunlar deneme hastalarıdır. Şöyle kapatalım. Hastaya neler yapıldığına dair burada menü şeklinde görebilirsiniz. Hangi hastaya neler yapılmış, yeşil alan bazı, boğaz öksürük, tanısını gibi bilgileri görebilirsiniz. Burada bazı hastalarımız kırmızı, bazı hastalarımız beyaz. Bunun anlamı şu. İcmal dediğimiz bir yöntem var. İcmal şu anlama geliyor. Bizim dosyalama mantığımız. Yani hastaları dosya dediğimiz dosya düzenini, klasör mantığına atmış olduğumuz bir sistem. Faturalandırmaya başlamadan önce hastalarımızı bir dosya, klasör sistemine atıyoruz. Onun içinde faturalandırmaya başlıyoruz. Burası da bizim fatura bir kontrol, ön kontrol noktamız. Burada ne gibi bilgileri var? Bakın şurada yukarıda filtrelendirme mantıkları var. Yani burada kuruma göre, geldiği bölüme göre, doktoruna göre, tamamlayıcı sigorta dediklerimiz özel sigortalara göre gibi seçenekler, ayaktan hasta, yatan hasta, tümü günübirlik gibi seçeneklerimiz mevcut. Yine bizim burada yapılan işlemleri görüyoruz. Hangi hastaya ne gibi işlemler yapıldığını, şikayet hikayesi gibi alanları görüyoruz. Bu şikayet hikayesi gibi alanlarda tanısını, bilgilerini görebiliriz. Var ise bağlı takipleri, onları görebiliriz. Burada hastaların üzerinde ne gibi işlemler yapabiliriz? Biz de sağ tuş, yani mouse'un sağ tuşunda işlemlerimiz burada. Yapabileceğimiz işlemler daha doğrusu burada. İcmala çıkarma, ekleme gibi, hastayla ilgili protokol işlemleri ilgili, örneğin bir laboratuvar işlemi, normal bir işlem, ekleme, çıkarma, tanı. Bunlar tabii ki şu anda benim menümde hepsi aktif durumda. Normalde bunlar yetkiye dayalı. Yani verilmiş size bir yetki var ise bunları yapabilirsiniz. Verilmiş bir yetki yoksa bunları yapmanız mümkün değil. Çoğu kişilerde bu kurum işlemleri pasif olur. Bu genel benim bütün yetkim olduğu için hepsini görebiliyoruz. Burada mesela bir evrak durum kontrol dediğimiz bir menü var. Bu şu anlama geliyor. Yani benim yukarıda vermiş olduğumuz tarih aralığı ve geldiği bölüme göre ya da doktoru ya da bölüme göre hastaları filtrelendirip buradan evrak durum kontrolü yapabilirim. Bu şu anlama geliyor. Hastanın laboratuvar işlemleri çıkmış mı? Hastanın epikrizi yazılmış mı? Laboratuvar sonuçları çıkmış gibi hastaları tek tek kontrol ediyor ve bunu şu şekilde en sonda bakın arkadaşlar, evrak durum kontrol dediğimiz bir alan var. Şöyle gelelim. Bakın E, E, E yazıyor. Yani bu hastanın laboratuvarı, radyolojisi, epikrizi ve tamamı hazır mı? Evet anlamına geliyor. Eğer bunlarda H, H yazıyorsa yani laboratuvar sonucu var, çıkmamış anlamına gelir. Ya da epikrizi var, yazılmamış anlamına, yani epikrizi yazılmamışsa H anlamına gelir. Evet, hayır seçeneğini de görebiliriz. Evrak durum kontrolü bu konuda güzel bir menümüz bizim. Buradan aynı vermiş olduğum tarih aralığında gelen hasta listesi 3954, bakın alt tarafta yazıyor. Bunu sağ tıklayıp bu hasta listesini ben Excel'e aktarabilirim. Excel aktarma seçeneğimiz var.
Burada hastalarla ilgili herhangi bir ücret değişikliği olmuş olabilir. Mesela bazen TTB fiyatları yıl sonunda değişiyor. Katsayıları değişiyor. O ara güncelleme geç olabiliyor. Bunun gibi ücretlerini buradan değiştirebiliriz. Mesela yakın zamanda Mart ayında SGK süt fiyatlarını değiştirdi. Güncelleme yaptı. Buradan yani örneğin geç olmuş olabilir ya da güncellenmemiş olabilir. Buradan o ücreti update edebilirsiniz. Güncelleyebilirsiniz. Kodlarla aynı keza. Mesela bir işlemin kodu değişmiştir. Mesela yakın zamanda özellikle laboratuvar işlemlerinde 900'lü olan kodlar L'li kodlara, yani LOINC kodlarına değişti. L'li kodlara değişti. Mesela bunu da güncelleyebilirsiniz. Bu alandan güncelleyebilirsiniz. Toplu bir şekilde. Yani vermiş olduğunuz tarih aralığı, özellikle kurum, bu alandan onları bu şekilde güncelleyebilirsiniz. Burada kullanacağınız kriterleri, mesela ben burada ne lazım bana? Hastanın işte kurumu lazım. Disket numarası şurada olsun, protokolü burada olsun gibi seçenekleri seçip sağ tıklayıp griddeki kolonları sakla dediğiniz zaman bu bilgisayarın regedit dosyasına, yani kendi bilgisayarını, bu kullanmış olduğunuz bilgisayara bu bilgileri yazıyor ve artık programı kapatsanız açsanız bile o şekilde gridlerimiz saklı kalıyor. Dediğim gibi kurum işlemleri menüsü de bu arkadaşlar. Burası sizin faturalandırma ekranı. Hastalarla ilgili epikrizi ile ilgili olsun bilgiler alabileceğimiz bir ekran. Burada icmale atılma atılmama mantığı var. Mesela icmale atılmamışlar atılmamış gibi seçenekler var. Şu hesap durumundan görebilirsiniz. Gönderildi ve gönderilmedi aktarılma demek icmale atıp atılmadı. Yani dosya icmale attıktan sonra bizim şöyle bir işlemimiz var. Dosyası kilitleniyor. Yani herhangi hiç kimse, doktor olsun, sekreter olsun, hemşire olsun, hiçbir kimse bir işlem yapamıyor. Kurum işlemlerinde bu arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.